Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nereden nereye çok şükür. Maşallah Millet Meclisi gibiyiz. Bir tane daireyi aldık, restorasyonunu yaptık ve borcunu da ödedik. Borcumuz da bitti elhamdülillah. Konyalılarım şu anda. 7 tane dernek oldu ve bunların üzerinde taçlandırdık. Federasyonumuzu kurduk.
İzmir KONSİAD Başkanlığı'nı 9 Eylül İzmir'in Kurtuluş Günü İzmir KONSİAD Başkanı görevini üstlendim.
İş adamlarını, bilim adamlarını konuşmacı olarak getiriyoruz. Onların geleceğe hazırlanmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Biz bize yakışanı yaparız. Başkalarını iyi anlamda örnek alırız. Ama eğer farklı menfaatler varsa, farklı çıkarlar yoksa Konyalı'nın yeri orası değil.
Gazze'ye ilk giden yardımları KONSİAD gönderdi. Özellikle bunu da belirtmek istiyorum. O kurulan konteyner kentleri ve KONSİAD'ın çalışmalarını bizzat gittiğim yerinde gördüm.
O günün de o küçük daireden başlayıp da bugünkü hale gelişine kadar emeği geçen tüm yöneticilerimize, başkanlarımıza şükranlarımı öncelikle arz etmek istiyorum.
Bu ülke büyük ülke. Bu ülkenin kaynakları iyi. Bu ülke güzel yerde duruyor. Allah'ın izniyle biz inşallah istediğimiz yere ulaşacağız. Kimsenin endişesi olmasın bundan.
Güzel bir hizmet yaptınız ki Ankara'da, İstanbul'da. Bakın hepimizi bir araya getirdiniz.
Birlik beraberlik içerisinde inşallah ve nice bayramlarda, nice iftarlarda beraber oluruz.
O da bir yörük çocuğu diyelim değil mi? Torosların yiğit evladı Mustafa Paşa'mın hediyesini takdim ediyoruz. Allah razı olsun.
Görev adamıyız biz. Her şeyin en güzelini, en doğrusunu yapmaya çalışırız.
Başkanıma bir alkış. Yüksek ama. Yüksek. Çok güzel yakıştı. Hayırlı olsun, güle güle. Bundan sonra iş
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.